İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere bugün güvercinler uçurttum. Pencerene konsun, sen uzun bir yolsun.
Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? O da
Sarp on the track.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan, anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tastıraçtan, her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan.
Bir ihtimal.